Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin ve genel olarak marketin analizini yapacağız. Arkadaşlar bir global çöküş başladı. Hani sadece Bitcoin'de, kripto para piyasasında değil, genel olarak markette çok büyük bir düşüş var. Bütün dünya piyasalarında. 38 bin dolara kadar düşüş gelebileceğini zaten 58 bin dolardan beri konuşuyorduk. Yani 38 artık bizim son kalemimizdi. 38'in altına atarsa işlerin rengi değişebileceğini konuşuyorduk. 38'in altına attı. 36'ya kadar bir düşüş geldi. Ondan sonra 34, şu anda 33.5'a kadar şu an bir düşüş geldi arkadaşlar. Yani genel olarak dünya piyasalarında bir düşüş olacağını kimse öngöremezdi. Yani 38 artık teknik olarak bizim son kalemizi, son desteğimizi diyebilirim. Genel olarak dünya piyasalarında bir düşüş olabileceğini kimse öngöremezdi dediğimiz gibi. Yani 38 bin dolar kripto para piyasasında zaten yaşamamız gereken bir senaryoydu. Yeterli hacim yoktu. Büyük bir yükseliş için büyük bir düşüş gelmesi gerekiyordu. Fakat düşüş çok büyük oldu. Şu an herkes içeride yakalandı. Yani kurumsalı da, büyük yatırımcısı da, küçük yatırımcısı da şu an kimse para kazanmıyor. Dünya piyasalarında herkes para kaybediyor. Hani kurumsallar bile para kaybediyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani Netflix'in hisse değeri bile düşmüş. Bütün hisse değerleri düşmüş. Dünyada enflasyon çok büyük bir seviyede, çok yüksek bir seviyede. Bu kripto para piyasasında, para piyasalarında kötü etkiledi diyebiliriz. Şu an market genel olarak bakmak gerekirse arkadaşlar, market genel olarak koyu kırmızı, yani hiçbir şey yükselmiyor şu an. Yani dediğimiz gibi büyük bir düşüşün gelebileceğini bahsetmiştik ama teknik olarak arkadaşlar 38'den dönmesi gerekiyordu. Yani zaten büyük bir düşüşün yaşanması gerekiyordu. Hani bu senaryoyu sürekli her videoda canlı yayında konuşuyorduk ama 38'in altı yaşamamız gereken bir şey değildi. Şu an BTC 31.500'de tutunuyor. Yani şu an yatırımcı girmesine rağmen arkadaşlar bakın bir saatlik grafiğimizi açalım. 34 desteğini de attıktan sonra bir direnci denettirdiler. Burada borsa satış baskısını kaldırdı. Yani bütün gün tahtayı inceliyorum. Şu an grafiklik bir olay yok. Tamamıyla tahta. Bu satış tamamıyla borsalar yapıyor. İnsanlar eline mal kalmadı. Kimse satacak mal kalmadı. Herkes zaten elindekini çıkardı. Borsalar dirence kadar yürütüyor malı, ondan sonra tekrardan desteği atıyor. Yani sürekli bakmak gerekirse 58 bin dolardan beri aynı senaryo. Bir günlük grafiğimizi açalım. BTC 38 bin doların altına atarsa direkt zaten 30 bin doların gelmesi gerektiğini söyledik. Bakın 36'da tutundu, 34'te tutundu, şu an 33.500'de tutunmaya çalışıyor. Tamamıyla borsalar malı tutuyor arkadaşlar. Yani hani patlatacak şu an pozisyon da kalmadı marjinde. Yani teknik olarak şu an bakmak gerekirse 30 bin atması gerekiyor. 30 binde de tutunamaması gerekiyor. Çünkü 30 binde çok büyük bir alış baskısı olur arkadaşlar. Ama teknik olarak bakmak gerekirse 30'un da altına atması gerekiyor zaten. Yani teknik bize bunu söylüyor. Nasıl 58 bin dolardan 38 bin dolara düşeceğini söylediysek yani şu anda da bunun olması gerekiyor. Fakat teknik hiçbir şekilde çalışmıyor dediğimiz gibi. Yani düşüşü kimse öngöremedi. Yani düşüşü bilen adam bile dediğimiz gibi bu kadar büyük bir düşüşün gelebileceğini düşünmedi. Şu şekilde bir tahtaya bakmak gerekirse tahtada şu an hacim var arkadaşlar. Yani bir hacim var tabii ki ama yeterli değil. 33'te tutmaya çalışıyorlar. Yani borsalar tutmak isterse tutarlar, düşürmek isterlerse düşerler. Şu an tahtadaki Hacim de önemli değil, alış baskısı da önemli değil. Borsaların tamamıyla girdiği işlem önemli diyebilirim. Yani şu şekilde bakmak gerekirse zaten global piyasalarda düşüş olması kripto para piyasasında 38 bin doların altına atmasının sebebi diyebiliriz. Arkadaşlar bakın, enflasyon zirvede, yani tüm dünyada zirvede. Fed'i bekliyoruz şu an. Fed'den hani faiz arttırımı gelmezse ve varlık alımını azaltırsa zaten hani bir yükseliş görebiliriz diyebilirim. Ama hani oluşabilecek bütün kötü, kötü senaryo oluştu. Tamam, büyük bir yükseliş gelecek, büyük bir düşüş yaşayacağımız zaten sürekli konuşuyorduk arkadaşlar. Bu yaşamamamız gereken bir düşüştü diyebilirim arkadaşlar. Yani hani olayı tamamıyla teknikten çıktı. Bir denge işlem hacmini açalım. Hacimde arkadaşlar bir yatay desteğimizi çizelim. Genel olarak bakmak gerekirse hacimde destekle tutunuyor zaten. Hacimdeki destek altı kırılmadı. 3 milyon desteğine tutunmaya devam ediyor diyebiliriz zaten. Fakat bir düşüş geldi. Yani şu an yukarı yönlü hacim var. Yukarı yönlü hacim olmasına rağmen arkadaşlar borsalar mal sattığı için yani şu şekilde bakmak gerekirse zaten buraya açalım bakalım tahtaya. Düşüş devam ediyor diyebilirim. Kaldırmaya çalışıyorlar arkadaşlar şu an. Çok yüklü bir alıcı baskısı var markette aslında. Fakat buna rağmen marketi hiçbir şekilde kaldıramıyorlar. Dediğimiz gibi iş teknikten çıktı, tamamıyla borsalara döndü. Borsalar ne yapmak isterse şu an onu bekliyoruz. Yani hani grafiğe bakmanın hiçbir amacı yok. Dünya piyasalarına genel düşüş kripto para piyasasında etkiledi arkadaşlar. Tabii ki ama kripto para piyasasının artık kaldırılması gerekiyor diyebilirim. Yani tamam, çok büyük yükseliş geleceğini konuşuyoruz. Çok büyük bir düşüş zaten gelecekti. 38 bin doların altı olağan dışı bir durum diyebilirim. Yani 38'in altına attıktan sonra önümüzde önemli bir destek yok. Önemli bir destek seviyesi yok. 38'in altına kırılım geldi, hacimli bir şekilde direkt 30'a düşmesi gerekiyordu zaten. 30'a düştükten sonra 30'da yüklü alıcı olmasına rağmen tutamazlardı arkadaşlar. Teknik olarak bakmak gerekirse 30'a tutamazlardı. Bir haftalık grafiğimizi açalım. Gelebileceği ilk bölge şu şekilde 22 bin dolar seviyesi. 22'nin de altına atarsa zaten 2017'deki ATH seviyesi 20 bin dolara kadar düşüş gelirdi. Yani bu seviyelere kadar düşüş gelmesi gerekiyordu. Yani grafiğe bakmak gerekirse hani önümüzde çok düzgün bir grafik var. Yani çok bariz bir şekilde arkadaşlar adam der 30 bin dolardan ben malı toplarım der. Bunu sürekli konuşuyoruz zaten. Yani bu seviyelere kadar düşmemesi gerektiğini söylüyorduk. Çok kolay para kazandırırlar insanlar arkadaşlar eğer 30'dan döndürürlerse. Bu oluşabilecek bir senaryo değil. Yani hani oluşmaması gerekiyor zaten. Tahtaya bakmak gerekirse, dünya piyasalarına bakmak gerekirse oluşmaması gereken bir senaryo diyebilirim. Altlarda %70, %80, %90 düşüş yaptığında altcoin'lere girdik. Altcoin'ler aldığımız yerden %30'luk düşüş yaşadı. Yani dibin dibinden aldık. Yine de arkadaşlar zararda şu an kimse para kazanmıyor. Adamlar mala en tepeden girdiler. 50 bin, 55 bin, 60 bin dolardan mal alan insanlar var şu an. Yani hani arkadaşlar çok büyük bir düşüş yaşadılar. Satış baskısı bu yüzden oluştu tabii ki ama hani insanların elinde artık mal kalmadığı için bir satış baskısı da oluşmuyor. Kimse şu an bir mal almıyor arkadaşlar. Herkes diyor hani daha da düşecek, daha da düşecekti. Buradan artık kaldırmaları gerekiyor. Bu seviyeye de atmaları gerekmiyordu arkadaşlar.
Ama yani diyorum ya, iş teknikten tamamıyla çıktı. Artık ne zaman döndürmek isterlerse o zaman döndürürler. O zaman piyasayı kaldırırlar. BTC 58 bin dolardayken 38 bin dolara en kötü ihtimalle fitil atar dediğimde 40 bin dolara kadar bir yükseliş trendine kadar bir düşüş gelir dediğimde global piyasalar, dünya piyasaları bu kadar kötü değildi arkadaşlar, tüm para piyasaları. Yani şu an enflasyon zirvede. Yani bu piyasayı tabii ki etkiliyor arkadaşlar ama genel olarak piyasada bir yükseliş gelmesi gerekiyor teknik açıdan. Bu bizim için önemli. Yani hani zaten Metaverse furyası patladıktan sonra büyük bir yükseliş geldi. Bunun büyük bir düşüşü olacaktı. Sürekli konuşuyorduk bunu. O düşüşü yaşadık. Ama artık o düşüşten sonra büyük bir hacimli bir yükseliş gelmesi gerekiyor. İnsanlar elindeki malı zaten aldılar. Yani alabilecek bir mal kalmadı. Kaldıraçta lik edecek miktar da kalmadı. Şu an kaldıraçta arkadaşlar işlem açılmıyor. Yani şu şekilde bakmak gerekirse kaldıraçta sadece botlar işlem yapıyor. Satış baskısını, alıcı baskısına botlar oluşturuyor. İnsanlar para kazanmıyor. Tamamen marketi parmağını oynatıyor şu an borsalar. Yani bu kadar büyük bir düşüş gelmesine rağmen dominans yükselmedi arkadaşlar. Dominansın yükselmemesi bizim için hala bir önemli bir gösterge diyebilirim. Hala yükselişin gelebileceğini gösteren bir gösterge diyebilirim. Global piyasalardaki düzeltme geldikten sonra veya düzeltme gelmeden önce Bitcoin büyük ihtimal döner. Hani tüm dünya arkadaşlar zaten şu an bir düşüş yaşıyor para piyasalarında. Büyük ihtimal hepsi aynı dönemde döner veya kripto para piyasası daha erken döner. Çünkü kripto para piyasası çok daha volatil bir piyasa. Yani dönüşü ilk kripto para piyasası yapabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor diyebilirim. Yani şu an bizim arkadaşlar bakın total market cap'in analizini yapalım. Total market cap 1 trilyon 497 milyar seviyesinde tekrardan tutunmaya devam ediyor desteğinde. Yani BTC çok büyük bir 2000 dolarlık bir düşüş yaşamasına rağmen bugün total market cap tekrardan bu seviyede tutunmaya devam ediyor. Marketten çok büyük bir para çıkışı olmadı dediğim gibi altlarda. İnsanlar artık elindeki malı zararda satmak istemiyor zaten. Satıcı baskısı da ortadan kalktı arkadaşlar. Bakın lik edecek insan da kalmadı, satıcı baskısı da ortadan kalktı. Yani hani marketin dönmesi gerekiyor. Adam zaten buradan bir düşüş gelse de malı satmayacak, ekleme yapacak. Daha düşebilecek bir yeri yok. Dibin dibinden mal almış veya en tepeden aldığı malı dipte satmak istemiyor. Yani 2-3 yıllık yatırım yapmış, sabırlı olmayı bekliyor. Kimse şu an arkadaşlar daha mal satmıyor. Yani markette şu an satıcı baskısı oluşmuyor. Bakın altcoin'lere bakmak gerekirse Raca çok hacimli bir coin. 18 seviyesine düşmüştü BTC düşüş yaşadığında. Şu şekilde bakmak gerekirse tekrardan aynı seviyede. Hatta buradan bir tepki almış. 15 desteğini tutunmaya çalışıyor. Yani 15 direncini kırıp destek yapmaya çalışıyor. Örnek vermek gerekirse Ethereum'un grafiğine bir bakalım. Yani bütün dünya piyasalarında şu an arkadaşlar durum aynı zaten ama kripto para piyasasında zaten düşüş gelmesi gerekiyordu. Şu şekilde bakmak gerekirse Ethereum'da da durum aynı. Bir düşüş 34 bin dolara düştüğünde BTC 2310 dolar seviyesine kadar bir düşüş yaşamış. Ondan sonra tekrardan şu an 2200 dolar seviyesine kadar bir düşüş yaşadı. Büyük bir düşüş değil. Altcoin'lerde büyük bir düşüş olmadı arkadaşlar. Yani ilk %2, %3'lük bir düşüş oldu. Genel markete bakmak gerekirse durum bu şekilde zaten. BTC'nin artık buralardan kafasını hacimli bir şekilde kaldırması gerekiyor FED toplantısından sonra. Yani bakın arkadaşlar bu düşüşün FED toplantısı öncesi hani bir Stop etme olarak kalması gerekiyor diyebilirim. Çünkü 34'te mal toplandı. Küçük bir mal toplandı. Tekrardan insanlar eline o malı almak için de FED toplantısı öncesi bir düşüş olmuş olması gerekiyor. Toplantı sonrası artık kaldırılması gerekiyor. En kötü ihtimalle burada yataya bağlayıp arkadaşlar bunun olabileceğini düşünmüyorum ama ay sonunda veya ay başında kaldırırlar diye düşünüyorum. FED toplantısından iyi bir haber çıkarsa kesinlikle artık kaldırmaları gerekiyor piyasada. Çok hacimli bir şekilde yani yükseltmeleri gerekiyor hacimli mumlar yakarak. Genel olarak dünya piyasalarındaki çöküş zaten arkadaşlar tamam kripto para piyasasını etkiledi ama hani bir haftalık grafiğimizi açalım. Bakın bu normal bir grafik değil arkadaşlar. Yani adam piyasadaki çöküşe rağmen buradan malı topla, 30 bin dolardan malı topla her şekilde. Ben de toplarım. İçeri herkes para sokar. 30 bin dolar yani 69 bin dolardan 30 bin dolara düşmüş BTC. Altlar yani dibin dibini görmüş. %90, %95 düşmüş ATH seviyelerinden altlar arkadaşlar. Adam dipten almasına rağmen zararda. Bu yüzden yani mal toplar. Ayı gelecek olsa bile, adam ayının geleceğine emin olsa bile 30 bin dolardan malı toplar. Çünkü hani bedava arkadaşlar, 30 bin dolara kadar düşmüş BTC. Burası çok önemli bir destek bizim için. 30 bin doların altını kırılacağını hiçbir şekilde düşünmez. Ama teknik olarak buraya kadar düşüş gelirse zaten 30'un altını kıracak. Ben 30'a da içeri para sokarım. 20'ye kadar bir düşüş gelirse içeri tekrardan para sokarım. Yani grafiksel olarak bakmak gerekirse haftalık Bollinger bandımıza bir bakalım. Haftalık aylık Bollinger bandımız pardon. Şu şekilde bir bakalım arkadaşlar. Hala fiyat aylık Bollinger bandının orta bandında. Bakın orta band kırılırsa zaten sürekli konuşuyoruz bunu, alt bandına kadar bir düşüş gelebilir. Alt band bize 819 dolar seviyesini gösteriyor. Yani arkadaşlar Bitcoin 819 dolara mı düşecek? Yani imkansız bir şey bu. Yani böyle bir şey olamaz. O yüzden buralardan haftalık Bollinger aylık Bollinger bandının orta bandının artık dönmesi gerekiyor. Bütün grafikler bize zaten dönüşü gösteriyor. Şu an markette bir tekrardan günlük grafiğimizi açalım. Günlük grafikte denge işlem hacminin alta kırmaması bize güzel bir haber veriyor diyebilirim. Bakın arkadaşlar bir yukarı kırılım geldi. Şu an tekrardan destekte. Bu bizim için önemli bir gösterge. Bir çizelim. Desteğimiz, yatay desteğimizi çizelim. Bunun altına kırılım gelmemesi arkadaşlar bize artık dönüşün gelebileceğini söylüyor. Yani hani destekli tutunmaya çalışıyor. Bakın düşüş gelse bile hacim bitmiyor. Artık destekten tepki alıp yukarı doğru hacimli bir şekilde kaldırılması gerekiyor. Düşüncelerim hala aynı. Metaverse coin'lere çok büyük bir yükseliş bekliyorum. Zaten sürekli bunu konuşuyorduk arkadaşlar. Çok büyük bir yükseliş geleceği için çok büyük bir düşüş gelecek diyorduk. Fakat dünya piyasaları da düşüş olduğu için yani çok daha büyük bir düşüş yaşadık. Düşündüğümden de büyük bir düşüş yaşadık arkadaşlar. 38'in altına atacağını ben düşünmüyordum. 33.5'a kadar bir düşüş yaşadık. Durum bu şekilde. Zaten arkadaşlar bir acil durum olursa tekrardan canlı yayına geçerim BTC'de. Telegram'a ve Twitter'a gelmeyi unutmayın. Oradan analiz paylaşıyorum. Son durum değerlendirmesi yapıyoruz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.